Herkese merhaba. Bugün bir büyük kutu açılış videosuyla sizlerle beraberim. Ekranda iki adet kanalımız var. Onlara ait kanal kontrol panellerini açtım eğer abone olmak isterseniz. Biri Ye İç Keyfine Bak ama muhtemelen onun adını değiştireceğiz. Diğeri de Yavuz Marancı Matematik Geometri diye. Kargo paketi biraz büyükçe. Şöyle. Ne yazık ki Amazon değil artık. Amazon'da daha güzel bir fiyata yoktu. Dolayısıyla bunu Trendyol'dan güzel bir fiyata aldık. Öyle diyelim. Çok da çılgın bir paketleme var. Bant böyle bayağı enteresan bir bant. Sağına soluna zarar vermeden açarım diye ümit ediyorum. Dikkat etmem lazım çünkü kutuyu açtıktan sonra kutuyu açtıktan sonra tekrar kutulamam lazım. Bu Ahmet Selim için bir hediyeydi çünkü. Başrolde o olacak kısmetse. Kutu açılış videosu yapacağız. Ardından ben kutuyu kaldıracağım. Bir ay kadar yatacak, sonra ona bir hediye yapacağız. Şimdi açamadım ama herhalde şöyle yapsam güzel gelir. Evet, çıktı. Kutunun içinde başka bir şey yok. Kutu gayet kalın. Güzel. Tam bunun için. Evet, sonunda abi hadise bu. Bir adet PlayStation 5 Slim. Ne aldık? Abi çift kollu PlayStation 5 Slim aldık. Ümit ederim güzel bir şey olur bizim için. Şimdi burada bir sticker var. O açık değil fakat eğer söylenen gerçek ise bunu alt taraftan açıyorlarmış genelde. Çift kolluydu bu. Biz de o zaman alt taraftan açalım. Kutunun orijinalliği bozulmasın. Ahmet Selim açarken o keyfi yaşasın diyelim. Alt taraftan açıyorum. Kutunun içeriğinde neler var onlara bakacağız. Sonra kısmetse hep beraber kapatacağız. İki adet kol siparişi vermiştik ama ikinci kol nerede belli değil. Bakalım. Evet. Ürün epey ağır. Çektim bunu. Kutunun dibi de dolu. Muhtemelen kollar orada. Şimdi genelde kutuyla alakalı şu tarz serzenişler oluyordu. İşte sallanıyor. Sallanınca içinden lambur lumbur sesler çıkıyor diye. Abi makine bu. Makine epey ağır. Burada bir kullanım kılavuzu var ama abi bu tamamen Çince. Aynen. İlginç. Buna yapacak bir şey yok. Şuradaki kılavuz ilginç bir şekilde bu da Çince.
CFI 2000 seri kodlu. Malı bir açalım. Bir görelim bakalım nasıl bir şey. Evet, şöyle. Hop. Evet, müthiş. Gayet küçük, güzel, tatlıymış. Harika. Bunu tutuyorum çünkü şu an elimde. Aynen abi. Abi yeterince ince. Yani bunu bizim Ataberk kardeşimiz de vardı bunun disklisi. Tabii o biraz yandan çıkıntılı. Gerçi o FET kasa mı onu da bilmiyorum ama onun mal güzel duruyordu şeyde ama bu herhalde çok daha güzel duracak. Şurada güzel bir amblemimiz var. Bu kapaklar ayrılıyormuş temizliği falan için. Şurada işte şeyimiz var. Fanımız. Arka çıkışlar bu şekilde. Muhakkak görmüşsünüzdür. Yani makine güzel. İnce, tatlı. Ama bu incelik diyorsun biraz hafif olur. Fakat evet, bayağı inceymiş. Çok iyi. Yeminime Kur'an. Hayatım biz İzmirliyiz ya diyor. Şimdi kutunun altında son parçalar var. Onları da bir fişekleyelim. Muhtemelen çift kolu oraya sıkıştırmışlar ama abi o gelmiyor. Gel birader. Kutuyu diyorum parçalamayayım. Fakat biraz vahşice davranacağız. Öyle anlaşılıyor. Evet, aynen. Çift kolumuz burada. Burada bir kablomuz var. TR uyumlu. İşte HDMI kablosu. Gayet güzel. Bir adet daha kablo var mı? Evet. Bu da şarj için. Değil mi? Maalesef şarj için tek bir kablo var. Gerçi bunun yanına bir de Dual Sense şarj ünitesi alacağız ama. Evet, şimdi hadise bu. Abi güzel. Mal güzel. Bir yorumda bu bir tanesinin biraz sert olduğundan söz etmiş ama bilmiyorum ne derece doğru. Burada şarj ünitesi var. Şuradan da yine bir şarj girişi Type-C. Ve bakalım. Evet, bu da diğer kolumuz. İkisinin de beyaz gelmesi hoş. Bazı şeylerde, bazı nasıl derler, fotoğraflarda pembe falan vardı. Şükür ki ikisi de beyaz gelmiş. Bu bizim için daha güzel, hoş, keyifli oldu. Evet, iki adet kolumuz. Bir adet HDMI kablomuz. Bu güç kablosu TR uyumlu. Ardından bir ne diyelim buna? Type ikisi de USB, hani USB-C. Başka bir şey var mı? Abi orada da bir şey var. O ne? Ha, evet, bu da güzel.
Ayak aparatları. Müthiş, müthiş aparatlar. Abi bunu bir videoda izlemiştim. Dikkat edin kutuya bunu atarsanız diye. Hakikaten bunu atarsın yani. Bu dipte çok enteresan bir şekilde duruyor. Ürün bu şekilde. Kutuda başka bir şey var mı? Başka bir şey yok abi. Hadise bu. Şimdi bunun kurulumunu gerçekleştireceğiz ama ben dediğim gibi bunu Ahmet Selim için hediye olarak aldık. Yazın bunu ona teslim edeceğiz. Dolayısıyla ben kutunun içeriğini, kargo yeni geldi. Kutunun içeriğini, içinde ne var ne yok. Hakikaten iki kol var mı yok mu? Çünkü kutu çok ince. İnsan bir tereddüt yaşıyor. Kutunun içeriğine bir bakayım. Sonrasında kapatayım dedim. Kabaca bugün ayın kaçı? Baba bugün ayın 30'u. Bir 25 gün falan yatacak bu kutu. Kısmetse 25 Haziran'da artık onun kucağına, eline vereceğiz. Artık ne yaparsa, ne kadar oynarsa. Muhtemelen beraber bir iki oyun atarız. Herhalde öyle görünüyor. Şimdi ben bu kutuları dağıttığım bu kalabalığı toplayacağım. Kısmetse birkaç kutumuz daha var. Onları açacağım. Dolayısıyla burada bu videoyu sonlandırıyorum. Kurulum videosu ve ardından kullanım yani tecrübe videosu da yine kısmetse gelecek. Bunu burada noktalayalım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşıp abone olmak ellerinizden öper. Sağlıcakla kalın. En güzel günler, en güzel ürünler, en güzel mallar sizlerin olsun. Evet, hoşça kalın.